Evet, selamlar. Bugün sizlere Leopard'ın 3S 1500 miliamperlik 25C'lik bir pilini tanıtacağım. Hemen geçelim tanıtmaya. Bu şekilde kutusu. Burada değerler yazıyor. Leopard'la ilgili bilgi veriyor. İsterseniz içine geçelim. Zaten Leopard'ı bilen de bilir. Yılların da markasıdır. Şu şekilde çıkaralım bunu. Hemen ilk önce aslında içinde bir sticker geliyor. Ben bu sticker'ı şu şekilde kumandanın arkasına yapıştırdım. Eğer isterseniz de bu kumandanın videosunu çekebilirim. İnceleme videosunu çekebilirim. Burada bir adet kullanma kılavuzumuz var. Şöyle yine göstereyim ben size. Şimdi pile geçelim. Zaten anlatacak çok bir pil yok. Çok bir <laughs> ya dilim sürçtü. Çok da bir şey yok yani anlatılacak. Zaten internette bir sürü piller hakkında benden daha detaylı inceleyen kanallarda bulunuyor. Yine göstereyim böyle boyutları. Küçük bir boyutları var. Gayet yeterli yani. Şimdi değerlerine bakalım. Lipo aletiyle. Eksimiz en sola gelecek şekilde en sol tarafa takalım. İlk olarak kaç volt olduğunu gösteriyor. 3 hücrenin. Birinci hücreyi gösteriyor. İkinci hücreyi gösteriyor. En sonunda 3'ü gösteriyor. Buradaki tuştan da pilimizin kaç volta düştüğü zaman uyarması gerektiğini söylüyor, seçebiliyorsunuz. Şurada göründüğü gibi de 4 volttan 3.8 volttan sonra da off oluyor. Yani seçtiğiniz filtreyi kaldırmış oluyor aslında. Şimdi size pil hakkında bilgileri vereyim. Bu pilin kullanım kılavuzunda minimum 3.2 voltun altına düşmemesi gerekiyor. Çünkü dediklerine göre 3.2 voltun altına düştüğü zaman pilde kalıcı hasar ortaya çıkıyormuş. Yani ona dikkat ederseniz hiç de bir şey olmaz. Uzun ömürler kullanırsınız diye düşünüyorum. Maksimum şarj da 4.2 volt. Tavsiye edilen miktarsa 3.6 voltun altına düşürülmemesi pilin. Yani o şekilde çok sağlıklı olacaktır. Leopard'ın dediği bu yönde. Yani tüm pillerin dediği bu yönde aslında. Fiyata gelecek olursak bu pili ben Trendyol'dan yaklaşık olarak 2 hafta önce mi ne, 3 hafta önce mi ne, yok 2 hafta önce falan ben bu pili Trendyol'dan 380 liraya aldım. Şu anda bu pil stokta kalmadığı için bu pile en yakın pil arkadaş pil 1800 miliamper.